Oğlum bu ne ola ki? Bu gördüğünüz tablo ünlü ressam Van Gogh tarafından yapılmıştır. Burada ince sanatlar işlenmiştir. Fiyatı ne ki? Benim oğlana bir alayım ben bundan. Fiyatı on milyon T L'cik. Al evladım. <laughs>
Bu tablo mu on milyon? Oğlum bu tablo benim kafam kadar lan. Tamam lan düşürmeyin. Siktir git. Şöyle bir tekrar bakayım. Allah Allah. Hayır bir bok da yok gibi. on milyon bunun neyini istiyor acaba? Şöyle bakayım. Şu, şu. Yok.
Zenginiz anam, anlatabiliyor muyuz? Elitiz, kültürlüyüz, anlıyor musunuz? Para yok bizde, götümüzden sokup ağzımızdan çıkıyor. Van Gogh falan kulağımızı kesiyoruz. Bak bunu Van Gogh yaptı. İçinde dram, komedi, seks hepsi var. Anlayamazsınız.
Bakış açım üç yüz altmış derece. Benim gözler olur o zaman sana birer gizli kamera. Böyle ters de dönerler. Çünkü etrafı kolaçan etmek lazım. O tabloyu çalmam lazım benim. Ben iyi işletirim onu. Çok güzel olur yani. Neredeymiş bu tablo, bir, bir haber verebilir misin?
Amına koyayım, o kadar kısayım ki tabloyu bile çekemiyorum ben de böyle. Neyse. Bu gördüğü tabloyu çizen çocuk kör oldu. Bu tablonun hikayesi ise bunlara koyu su basmış, evden çıkamamış. Çıkamayınca bu da almış eline fırçayı başlamış çizmeye. Başlamış çizmeye. Sonra gitmiş bunu devlet su işlerine <laughs>
Bölümümü bırakmaya karar veriyorum. Resim yapacağım. Tablosu on milyon. Bir sergi açarım, oh! İki fırça atarım. Beni o derece etkiler.
Ablacım bu tablonun fiyatı on milyoncuk, on milyon dolarcık. Şu şalı verir misin? Şalı ver lütfen. Ay şimdi oldu. Picasso bu tabloyu götüyle çizmiş. Hatta osurarak boya püskürtmüş. Al.
Vay be, şu tabloya bak lan. Dur bir fotoğraf çekineyim şunun yanında ya. Ya ben kötü çıktım ama yanındaki değerli ya. <laughs> Ya bir de işin şöyle bir kısmı var. Bazı tablolar var böyle çok kötü. Ama sadece ünlü bir ressam yaptığı için on milyon lira eder. Ben yapsam millet dalga geçer ya.
Kankasının şu tablo ne kadar güzelmiş. Ne kadar? <laughs> on milyon. Kanka siz zenginsiniz de benim haberim yok. Kredi mi çektiniz almak için, ne yaptınız? Ayrıca sadece boya sıçratmışlar gerçekten. Deseydim ben sana yaparım daha ucuz yollu. Sanat diyoruz bu.
Her gün bakıyorum kendisine ama bir şey anlıyor musun diye sor.
Benim ona bakış açım olamaz ki. Onun önünde sadece saygıyla eğilirim. Ya sen değerli taş pırlanta değilsin, araç değilsin, ev, konut değilsin. Elinden hiçbir şey gelmez, hiçbir şey yapmıyorsun. Öylece duvarda duruyorsun. Ben iyi kötü bir şeyler beceriyorum ve o paranın yarısı kadar etmiyorum. Yücesin.
Dünyadaki en büyük soyguncu bankadır. Ondan sonra kendine sanatçı diyen bu üçkağıtçılar. Tabii bunları takip eden insanlar olması. Ah, bankanın da müşterileri var ama. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun hiçbir sanat eseri bu kadar para etmez ya. Böyle sikmek yani.
on milyonluk K F C.
Tabloya bak lan. Kim çizmiş acaba? Kaç para lan? Alalım eve koyalım ya. Ne on milyon mu? Ulan bunun aynısını ben ilkokulda çiziyordum ki. Güneş var, bacadan duman tütüyor. Ne bu lan?
Mahmut gel hele. Oğlum tabloya bak lan, saçma sapan bir şey. Bunu ya kim asmış bunu? <laughs> Bu ne kadar? Bu görmüş olduğunuz tablo sanırım çok ilginizi çekti. on milyon dolardır fiyatı. <laughs> Kalbim. Vallahi çok güzel tablo. Bunu yapanın anası yürü Mahmut.
Ben bu gözle bakarsam sikerler. on milyonluk tablo. Benim baktığım göz sanayide yirmi lira. Yapanın emeğine saygı duymak lazım. O yüzden böyle on milyonluk tablo varsa orada böyle yaparım.
Vay amına koyayım, o nasıl bir tablo böyle? Di imaya sözü anayı sikeyim on milyon. Vay aman aman o ne bir, bir tablo öyle. Dedim ben konuşamıyorum.
Şimdi tamam ben de resim çiziyorum. Ahkam kesmeyeceğim o yüzden. Ama bazı tablolar görüntüsünden değil hikayesinden dolayı pahalı. Yok neymiş? Ressam kalp krizi geçirip düşerken boyalar çarpmış. Boyalar tuvale sıçramış. O yüzden bu tablo beş milyon dolar. Ya hadi oradan amına koyayım ya.
Şimdi bu on milyonluk değerindeki tablo. Bakıyorum ama bir bakış açısı bulamıyorum. Bulabiliyor musunuz mu? Lale. Göt lalesi mi demek istiyor acaba? Bana bakıp bakıp ne göt olduğunu anlarsın mı diyor acaba?
Bu tablolar bazen milyonlar değerinde olabiliyor. Tamam, sanat. Sanata saygımız sonsuz. Ama bu kadar da masraflı olmaması lazım. O fikir düşüncelerin yansıtılması yani muazzam bir şey. Ama bence gerekenden fazla.
Şimdi Monsieur Osensoa kaç derecelik açıyla baksam bundaki on milyonluk değeri görebiliyorum. Dik bakayım, tamam. Biraz köşeye. Beyefendi biraz sağ. Yok. Sana bir şey diyeyim mi? Duvara elli avro assan daha çok dikkatimi çekecek.
Ne bakış açısı amına koyayım? on milyon liralık bir tablo olacak benim karşımda, ben ona bakacağım öyle mi? Çalar gider. <coughs> Çarpıldım amına koyayım. Çalar giderim oğlum, manyak mısın, ne bakacağım tabloya ya? Sikerim sanatını. on milyon dolar diyor, ne diyor bu? Bunu kurgulu bir şekilde çekecektim ama <laughs> evde tablo yok. Ne kadar da sanattan anlayan bir erkeğim.
Wow, inanmıyorum. Kaç dedi? on milyon mu? Kız bu resmi ben de çizerim ha. Boyamayı alıp biz de mi bu işe girişsek? Kız on milyon iyi para. Vallahi bakın köşeyi döneriz. Şöyle salak saçma üç beş tane çizsek. Benim ufak kuzenler var, onlar da atar boy. Tamam. Resimleri neye göre alıyorsunuz?
Ablacım domalın. Evet ablacım bozma. Sakın bozma. Birazcık sola doğru. Heh, tamam dur öyle. Aç ağzını. Kal. on milyon edersin sen. Tablo. Tabii ki bakabilirsin, ne demek. Sanat o, kollar yok.
Ula bu tablonun nesi on milyon ediyor la? Oğlum boyaları toplasan elli lira etmez. Boyalar da Çin yapımı değil mi? Made in China değil mi? İyi ama ben de alayım atayım sıvayı tablonun üzerine yazayım on milyon dolar. Kolay yönden para kazanalım biz de. Allah için şuna bak, burada ne anlatıyor la bu? Delikanlı ol ya.
Allah Allah. Allah Allah. Ne oldu beyefendi?
Çok merak ettim, bir şey soracağım. Bu tablo ne kadar? Vallahi ne kadar?
on milyon lira.
on milyon lira. on milyon. Ya aslında o lira. Koç ne kadar ki?
Ama bu sanat.
Bu da mı?
Ne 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 ne? Sizin evde on milyon tablo mu var? Aşkım babanla niye tanışmıyorum? Ya akşam size gidelim yemek yemeye. Yemeği ben yapacağım. Ben alırım, balığı alırım ben. Tam rakı da benden. Ya babanla tanışacağım. Ben merak ettim o tabloyu. Hayallerim var, tatile falan çıkacağız seninle. Efendim kocacığım.
Bunu nasıl yapmışlar acaba? Herhalde boyaları gerçek nesnelerden yapmışlar. Bu tablo konuşuyor mu? Üç boyutlu oynuyor falan. Tabii siz de haklısınız. Paranızı nereye harcayacağınızı bilemiyorsunuz. Güzel tabloya.
Nasıl bir fırça darbesidir ki bu? Nasıl bir... Ay çok iyi. Merhaba. Sanırım benim nuğuma bakıyorsunuz. Ha. Bu siz miydiniz hanımefendi? Evet.